Arkadaşlar B F üçteyiz. İnanılmaz değil mi? Eski bir nostaljik oyunla karşınızdayız. Baksanıza arkadaşlar nasıl geliştirmişiz lan biz bunları. Bakayım hangi hızla oynamam lazım. Fare hassasiyetini iyi bilmem lazım. Tamam. Mavideyim. Şurada bir düşman var. Lan dürbünü çok ağır açıyormuş. Vay. <laughs> Kalk gel. Kafanı kaldır, kafanı kaldır. Kafanı kaldır. Kardeşim dur. Oğlum çocuğum birisi aşağı düştü. Ciddi mi? Gel dur geldim. Bekle. Gel geldim. Kalk. Sen misin düşen?
Evet ama şey var.
Gördüm gördüm gördüm. Gel. Tamam.
Bir de doğru. Bir mermi var.
Ben ses. Wow wow wow.
Medkit here.
Dur, ölmedin ölmedin. Sakin ol.
Pick up your meds.
Double kill aldım. İsmimiz çıkıyor şu an.
Oha oha sekiz.
Bana mermi lazım kanka. Kim öldü lan? Kim öldü? Bu sen misin? Lan mermi bitti lan. Yapma. Bro mermi, bro mermi, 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 mermi. Ohohoho! Tabanca. Let's go. <laughs> Mermi atın lan. Mermi atın lan. Dostum. Tabanca geldi mi? Gelmedi. Canı dolduracağım. Merak etme sen, geliyorum. Lan yapma be. Beyler yapmayın oğlum, bir mermi atın. Dostum bir mermi atsaydınız iyiydi. Lan buna nasıl yazıldı amma mamu?
Şuraya bakın.
<laughs> Yes! Yes! Öldüm, alayım mı? Birinizi aldım. Beyler kaldırın. Kanka sen süpersin.
Çok atıyor adam.
Kill geldi mi? Gelmedi. Yemin ederim adam şu an yüzde bir falan canı var.
Böyle bu kadar olacak bir şey yok.
Geldi. Ama durdurmuyor. Geldi. Delikanlı öldü. Headshot. Ölüsünü görüyor musun? Kanka bir kill daha geldi.
Tamam mı?
Ben alıyorum alıyorum. Sen ben ölürsem kaldırırsın. Can atarsın bir tane. Tamam. Mermi alıp geliyorum, Allah'a emanetsiniz. Beyler nasılsınız? Çatışma burada nasıl gidiyor? <laughs> Sağ ol kanka, ben gidiyorum, Allah'a emanetsin. Sonra tekrar görüşürüz. Canlandırayım mı?
Tamam mı?
Gel. Sıkıntı yok, gel. Gel gel gel, sıkıntı yok, gel gel gel. Canlandın mı sen?
Ben verdim abi.
Bizimkileri tek atacaklar. Öyle tahmin ettim. Tamam. İntikamımızı aldık. Sürekli bu adam beni öldürüyordu.
Gel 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 gel. Double kill. Double kill gelmedi mi? Yok. Vuruyor. Oo, oo, oo. Gel kankacığım. Ya kankacığım ayıp ediyorsun ya. Senin burada arkadaşın var. Evet, fikir geldi, güzel. Güzel, arada bir, bir kaldırabilirsiniz. Oy! Ya Rabbi, dürbünler açılıyor. Dürbünler açılıyor. Sizi öldürürüm. Kanka hemen canlandırın adamı. Adamsınız ya. Bu nasıl bir beraberliktir ya. Bu nasıl bir aşktır ya.
On bir tane kaldı abi.
Bir el bombası, bir kill gelir mi? Haydi bir kill mi? Hop gelmedi. Olsun, sağlık olsun. Hemen bir saldırıya geçiyoruz. Abicim sen bize roket fırlattığında bizi boş duruyor muyuz yani? Hemen bombamızı göndeririz sana. Sadece bir tane mermiciye ihtiyacımız var. Kanka birisi düştü. Kaldıralım ona. Gel kardeşim. Gel kardeşim, gel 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 gel. Sis mis attılar, gördün mü? İçeri girdi. Abi ne asisti lan? Kanka. Şaka mısın sen?
Aa! Ne oldu?
Tamam, öldü öldü, öldürdüm onu. Diğerlerine izin vermeyin.
Aga, tank sesi
Ananı satayım. Çok iyi inanıyorum şu an. <laughs>
Tank sesi
Alırsınız, alırsınız.
Adam bıçağı sokuyor.
Merak etmeyin, merak etmeyin. Buralar bizim olacak, merak etmeyin. Buralarım, sakin olun. Sakin olun buralarım. Oo, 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 kazandık işte. Takımın kazandı.
Açılıyor mu?
Arkadaşlar müthiş. Bunu bana yok mu? Ha, tamam. Arkadaşlar güzeldi. Vallahi güzel oynadık. Kanka ilk üçe girdik lan ilk oyunda. Güzel, güzel. Arkadaşlar B F serisinin daha fazlası gelecek. Umarım siz de beğenirsiniz. B F'lere bayağı sardık. Hoşçakalın.